Merhaba arkadaşlar, Ege ile Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. Bu bölümde ilk önce ağaç keseceğiz, sonra madenlere yiyeceğiz.
Bir de PlayStation'da oynuyoruz desene.
Unutmayın, bilgisayarda değil PlayStation'da oynuyoruz. O yüzden zorlu olacak.
Neler falan yapacağımızı anlat. Sen bunlarla sohbet et, ben oynayayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ağaç kesmeye gidiyoruz.
Bir de şapşik.
Evet, unutmayın ki madene inmeden önce odun kesmeliyiz. Bal kabağını kes, kafana geçir. Ha, şansa bakın, bal kabağı bulduk. Kafana geçir. Hayır. Unutmayın, bal kabağınızı kafanıza takarsanız Enderman'ler size saldıramaz.
Bence bal kabağını çıkartayım.
Bal kabağı yüzünden göremediğimiz için bal kabağını kafamızdan çıkaracağız. Unutmayın.
Ege kaktüsü geç, kaktüsleri yaparsın.
Birazcık geri çık. Şuraya otur ya. Tam gözükmüyor. Tamam mı? Birazcık. Lan ne zombisi? Zombi sesleri bizi tırsıtı diye, tamam mı?
Evet arkadaşlar, yakında bir zombi olabilir. Çünkü garip bir ses çıktı. Kaktüsleri kes.
Kaktüsleri yok bunda.
Var. Yok. Yine de kes, belki vardır.
Ya birazcık sohbet et şunlarla, beni deli etme.
Evet arkadaşlar. Sonraki bölümümüz birazcık geç kalacağız yayınlamaya. Çünkü birazcık meşgul olduk.
Hani geç kalmasın. Ya yarım saat sonra. Ya da boş ver ya. Bu çok güzel maden. Şey falan sor. O madeni görüyor musun? Çok güzel de.
Efendim.
Şuradaki madeni görüyor musunuz? Çok güzel bir madene benziyor de.
Şu dağdaki madeni görüyor musunuz arkadaşlar ya? Çok büyük bir maden. Yani bir sürü şey bulunabilir.
Biz de oraya gidiyoruz de.
Zaten biz de oraya gidiyoruz. Ama birazcık uzun sürebilir. O yüzden sakın videoyu sona almayın. Yapacağımız çok şey var. O yüzden o yapacağımız şeyleri kaçırmazsanız iyi olur.
27 odun, 27 odun yeter.
Zaten maden kazmak için 27 odun yeter bize. O yüzden sakın telaşlanmayın.
Ya bari. Ya ben korkuyorum zombi.
Işık koy. Evet, zombi gelebilir. O yüzden telaşlandık.
O yüzden kafama bal kabağı getireceğim.
O yüzden kafamıza bir bal kabağı geçiriyoruz.
Nereden çıktı bu ses ya?
Ahtapot.
Ahtapot. Ben yorum yaparken kötü sözler söylemeyin yorumda. Ne kadar güzel yorum ve ne kadar like atarsanız o kadar fazla video çekeriz.
Sonunda toprak bulduk desene. Dur bir toprağı göstereyim. Hadi.
Ay, sonunda toprak gördük. Çok mutlu olduk.
Akşam oluyor, ev yapalım. Şimdi ev yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi evi yapacağız.
Gece kadar. Kulübeye benzer bir şey yapacağız ne?
İlk kalacağımız yer olduğu için evimiz, o yüzden evi küçük yapacağız.
Ev yapmayacağım ki. Ev yapmayacağım ki zombileri izleyecek bir işaret. Özür dilerim, yanlış söyledim sadece.
Öyle mi? Yanlış söyledim. Sadece zombileri izlemek için bir işaret kulesi, bir gözlemleme kulesi yapacağız. Bakalım. Merdiven yap. Çıkalım. Sonra merdivenleri kırarız.
Zombi yok. Ne zombi çıkmıyor. Evet, evden hala zombi çıkmadı. Ya Arda mı gelseydik acaba? Ne yapsaydık, hiçbir şey çıkmıyor. Evde zombi çıkmıyor. Evde zombi çıkmıyor. Ya biz açlığımızı nasıl dolduracağız?
Bu ilk bölüm olduğu için kısa yapalım.
Biraz sonra bitireceğiz zaten. Sonra zombilerin icabına bakarız.
Evet arkadaşlar bu...
Hayır. Ya bir 5 dakika daha yapalım ya. Tamam mı?
Hayır.
Neden?
Bitsin şimdi ilk bölüm ya.
Örümcek işte zombiler geldi. Göster. Bakın. Hadi söylesene, bakın işte.
Bakın işte örümcekler geldi şimdi. Oh şükür.
Psikopatları döveceğiz.
Şimdi o örümcek psikopatlarını döveceğiz şimdi.
İyi de. Çok saçma bir şey var. Örümcekten başka bir şey yok. Baksana.
İskelet var. Dön.
Nerede?
Şurada. Dön. Dön bu tarafa. Dön.
Döndüm.
Şu, dön biraz daha dön. Şurada.
Ya sana da sohbet et. Ya dönmeye ben korkuyorum. Burada da bitiriyoruz ilk bölümümüzü de.
Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzü şimdilik sonlandırıyoruz.